Merhaba arkadaşlar, ben Duran Koray Yadikar eleştirilerinden Koray. Bugün eleştireceğim şey Yeşilçam sahnelerini, Yeşilçam'ın sa Yeşilçam'ın saçma Yeşilçam'ın saçma sahneleri. Oh dedim sonunda. Lafı fazla uzatmayayım. İzleyin.
Dünyaya hükmetme zamanı geldi.
Bir dakika dur ya. Bir dakika bir dur. Sen ilk önce dünyaya hükmetmeyi bırak. Kafandaki şu kaska hükmet ya. Şuradan bir şey, buradan bir şey. Ha tamam, uzaylısın, anla. Uz- uzaylıya benziyorsun. Benziyorsun mu? Acaba? Benzemiyorsun ama uzaylısın. Ya ilk önce şu kafadaki nedir ya? Abi kafa o kafa. Biliyorsun değil mi?
Ben yıkılmam. Aç kalırım. Belki ölürüm. Asla yıkılmam.
Şimdi bu adamı dikine mi gömecekler acaba? Ben onu merak ettim yani. Yıkılmadı.
Siz çıldırmışsınız.
Evet, çıldırdım. Kadınsızlıktan,
Buradan sonraki sahne on sekiz artıya giriyor mu bilmiyorum ama gözleriniz kanayabilir yani.
otuz bir çekmekten çıldırdım.
İçindeki ergen ruhu canlandırmış bu arkadaşa tebrikler sunuyorum. Bir e, Matrix edasıyla <laughs> kurşunu havada yakalıyor arkadaşımız. Bakalım devamına isterseniz. Evet. Bir de kurşunu dişleriyle yakalıyor ki zaten o da ilginç bir şey. Sakın evde denemeyin. Evde denemeyin bunu. Maazallah ölürsünüz falan. Sonra mesuliyet kabul etmiyorum. Evde denemeyin. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize